Merhaba arkadaşlar, Web Ders kanalından Ömer ben. Camtasia Studio derslerimizin dördüncüsüyle sizlerle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde sizlere videolarımıza nasıl amblem, logo veya ikon ekleriz ve videolarımıza nasıl resim ekleriz hızlıca onu anlatacağım. Logomuzu çalışma alanımıza sürükleyip bırakıyoruz. Eğer videonun sonuna kadar görünmesini istiyorsak bu şekilde videonun sonuna kadar uzatıyoruz. Biraz da ekrandaki logomuzu küçültüp ekranın sağ üst köşesine veya siz solda görünmesini istiyorsanız sola taşıyarak bırakıyorsunuz. Şimdi daha iyi anlaşılması için ben bunu başlangıçta değil de birkaç saniye geçtikten sonra görünsün istiyorum. Örneğin 3-4 saniye geçtikten sonra hemen videomuzu başlatayım. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılsın. Gördüğünüz gibi logomuz videonun köşesinde çıktı ve video sonuna kadar bu şekilde orada kalacak. Ben bunu videonun tamamında görünmesini istemiyorum. Mesela imlecin bulunduğu yerden başlayıp ortalama 3 ya da 5 saniye görünmesini istiyorsam görünmesini ne kadar istiyorsak onun ayarını bu şekilde amblem, resim veya ikonumuzun kenarından tutup sürükleyerek ayarlayabiliriz. 5 saniye görünmesini istiyorum ve 10. saniyesinde başlamasını istiyorum. Daha sonra logonun görünmemesini istiyorsam bu şekilde yapıyoruz. Hemen başlatayım. Ayrıca hemen arkasından başka bir ikonun görünmesini istiyorum ve bu ikonun da videonun hemen sol tarafında görünmesini istiyorum. Bunu da oraya yerleştirdikten sonra artık diğer ikon görünmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi logo yok oldu ve diğer ikon görünmeye başladı. Şimdi resim nasıl ekliyoruz? Resimleri de aynı ikon veya logolarımızı ekler gibi ekliyoruz. Örneğin bunları ikisini de buraya videomuza ekleyelim. Birinci resmimize gelelim. Birinci resmimizi bu şekilde küçültelim. İkinci resmimize gelelim. İkinci resmimizi de ekranın sağ tarafına bu şekilde küçültelim ve videomuzda bu saniyeler arasında bu resimlerin çıkmasını istiyoruz. O şekilde de yerleştirdik. Hemen videomuzu başlatalım. Gördüğünüz gibi ben resim, ikon veya logoları nereye yerleştirir, hangi saniyeye yerleştirirsem o saniyede başlıyor. Hangi saniyede kalkmasını, ekranda görünmemesini istiyorsam da o saniye aralığını seçtiğimde o saniyede de videomuzda görünmüyor. Videolarımıza resim, logo, ikon veya amblem eklemek bu şekilde oluyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.